Teknik resmi görmeye devam ediyoruz. Şimdi ölçülendirmeyi göreceğiz. Geldim, dosyamı açtım. Şu ölçülendirme SCD dosyası. Otomatikman içinde bir tane zaten drawing var. Tekrar oluşturmamıza gerek yok. Geldim, geçtim. Şimdi sadece ölçülendirmeyi göreceğiz. Ölçülendirme yapmak için geliyorum. Ayrıntı bölümüne geldim. Buradaki ebat komutunu kullanıyorum. Şimdi bunun için iki tane seçeneğim var. Birincisi şöyle aşağısını açayım. Koordinatlı ebatlar ve ikincisi de daha çok kullanacağımız da standart ebat komutumuz. Öncelikle şu koordinatlı ebatları bir gösterelim. Koordinatlı ebat derken siz bir tane sabit nokta seçersiniz. Yani referans olması için. Şurası dedim örneğin. Ve gelip bundan sonra devam ettiğiniz zaman bunları kontrolle de seçebiliyoruz. Ona göre bir ölçü verir. Yani nereye dokunursanız ona göre bir ölçü. Eğer ki gelip yüzeye dokunursanız da şöyle yüzeye tıklayalım. Bütün yüzey üzerindeki ölçüleri sizin için gösterir. İşte bu delik 5'miş, 10, 15, 20, şurası 45 gibi. Şöyle tekrardan yapalım. Geldim, geri aldım. Tekrar geldim. Koordinatlı ölçüler dedim. Şunu seçtim. Şu yüzeyi seçtim ve şöyle birazcık dışarıya çıkartıyorum. Ve bu şekilde ölçülerimi oluşturdum. Bu koordinatlı ölçüler. Standart ebat komutuma girersem şöyle bakın, gelip bir yeri seçtiğiniz zaman onunla ilgili ölçüyü sizin için oluşturur. Yani onunla ilgili dediğim ne? Örneğin geldiniz, siz şu çizgiye tıkladınız. Şöyle aşağıda yapalım. Burası çok karışmasın. Şöyle çizgiye tıkladınız ve şöyle aldınız. O çizginin boyunu sizin için gösterir. Bu arada bu ölçüyü buradan değiştirebilirsiniz. Şu milimetre sabit kalsın. Geldim. Onu da sildik. Neyse, çok önemli değil. 65 milimetre dedim. Ve çıktım. Bakın bu sadece yazıdır. Herhangi bir şekilde parçanın boyunu büyütüp küçültmüş olmadık biz şu an. Eğer parçanın boyutunu büyütüp küçültmek istiyorsanız nasıl yapıyorduk? Şöyle çevirip isterseniz şöyle tasarım bölümüne geçelim. Şöyle move'la hareket ettirirsiniz. Katınızın şeklini değiştirirsiniz veya pull'la, yani çek komutuyla değiştirirsiniz. Bu arada move dediğimde taşı komutu. Şöyle geldim, geri aldım tekrar. Home dedim ve önüme aldım. Yine geldim, ayrıntı bölümündeyim. Ebat komutuma girdim. Eğer bu bir şöyle radius olursa bakın otomatikman onun yarı çapını gösteriyor. Bu bir pah olursa bakın şöyle dikkat edin. Şöyle yatayda da verebilirsiniz. Dikeyde de 4.16 çarpı 45 diyor. Yani 4.16 uzunluğunda ve 45 derecelik bir pah olduğunu göstermiş oluyor böylece size. Yine gelip iki nokta arasında ölçü verebilirsiniz. Şurası ve şurası arası ölçüm örneğin 30 mm. Veya şurası ve şurasına tıkladığım zaman bunlar arasında ne değer olabilir? Açı değeri olabilir. İsterseniz bu şekilde verirsiniz. İsterseniz şuradan, isterseniz buradan. Sizin fareyi nerede tuttuğunuzla alakalı. Gelip burada bıraktım ve 45 dereceyi vermiş oldum. Yine aynı şekilde bakın bir şey göstereceğim. Şu standart delikle oluşturulmuş bir komut. Yani şöyle çevireyim. Bakın bu Standart bir delik. Gelip böyle bir deliği ölçülendirmeyi seçtiğinizde şöyle bakın bütün özelliklerini şöyle biraz daha içeri alayım. Gösteren bir metni sizin için gösterecektir. İşte 5.30 tamamı boyunca işte şudur budur falan filan. Ondan sonra geldiniz siz örneğin bir çapı seçtiniz. Ve bu şekilde o çapı verebiliyorsunuz. Çap işaretini otomatikman koyuyor şuranın çap olduğunu algılayıp. Yine şu yüksekliği verelim. Yine şöyle şu nokta ve şu nokta diyerek o ölçüyü de verebilirsiniz. Bakın gezdikçe yatay, dikey veya align ölçüyü verebiliyorsunuz. Bu şekilde ölçülendirmenizi yapabiliyorsunuz.